Bu bölümde Node.js ve kullanabileceğimiz versiyonlarına değineceğiz. Öncelikle Node.js'e nodejs.org adresinden ulaşabilirsiniz. Bu resmi Node.js'in web sayfasıdır. Ocak 2016 itibariyle Node.js stable olarak 5.5, Long Term Support olarak da 4.2.6 versiyonu indirilebilir durumda. Long Term Support'la, yani uzun dönemli destek verilen versiyonu ile stable versiyon arasındaki farklara kitabımızda değinmiştik. Buna ek olarak Node'un GitHub reposundan erişebileceğiniz, özellikle Node.js'in gelişiminde katkıda bulunmak istiyorsanız kullanabileceğiniz nightly sürümleri de indirebilirsiniz. Uzun dönemli maintain edilebilir projeler geliştirmek istiyorsanız Node.js'in LTS sürümünü kullanmanızı tavsiye ediyorum. Stable versiyon ise her yıl iki kere yayınlanıyor ve yayınlanan bu versiyonlardan bir tanesi yaşamına LTS olarak devam ediyor. Burada bir parantez açmak istiyorum. ECMAScript 6, yani JavaScript'in yeni geliştirilen versiyonu Node.js'e hızlı bir şekilde implement edilmeye devam ediyor. Bunlardan bazıları kitapta da teker teker değinmiştik. 5 versiyonu ve üstünde geçerliliğini şu an için sağlıyor. Eğer bu özellikleri kullanacaksanız projelerinizde stable versiyonu, yani şu anki 5.5.0'ı kullanmanız gerekmekte.